Bana bak. Baba bana bak. Baba bana bak. Bana bak. Bir şey ben kanal şey yaptım değil mi? Tuana'da
Şu an ona ondasın şu an Naz.
ne?
Şu an YouTube'dasın.
YouTube'dayım.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Gerçekten ben YouTube'da olduğumuzu bilmiyordum.
Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar kim? Arkadaş kim?
Evet arkadaşlar, gerçekten video çekiyoruz şu anda. Hadi Tuana, hadi yürü. Biz bombastik yapacağız arkadaşlar.
Adı bomba.
Gerçekten.
Evet.
Arkadaşlar yeni bisiklet sürmeyi öğreniyorum.
Bombastik yaptın mı kızım?
Evet arkadaşlar.
Bombastik yaparsan böyle olur. Vallahi ben çok iyiyim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben süperim. Bugün benim doğum günüm, davetler gel.
Arkadaşlar.
Evet, bugün Tuana'nın doğum günü.
Evet arkadaşlar, şu anda YouTube'dayız.
YouTube.
Arkadaşlar bisikletimle
Biz hemen geliyoruz, bekleyin.
Görüntüden kaybolmayın.
Okey. Gel. Merhaba. Evet, bugün video çekiyoruz arkadaşlar.
Hop.
Arkadaşımın videosu.
Bugün çok güzel bir gün arkadaşlar. Çok mutluyuz.
Evet, arkadaşım arkadaşımın doğum günü.
Evet, bir pazar günü. Tuana'nın doğum günü, hediye alınmış Tuana'ya.
Evet.
Babaannesi bisiklet almış. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Babaannesi aldı.
Ben dedesi alsın aldı demedim ki.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Çok teşekkür ederim.
Evet, bize like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
İyi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.